Hemen videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanala ve bildirimleri lütfen bakın kişileştirilmiş yapıyor. Bunu tümü yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olunca yetmiyor. Şunu da tümü yapmanız gerekiyor ki bildirimleriniz açık kalsın arkadaşlar. Ve ayrıca Büşra Deniz kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Büşra Deniz yazın çıkar zaten arkadaşlar. Suri diyor. Güya kendini heyki sanıyorsun diyor. Ne oldu? Kendi karakterini gördün mü de kustun? He? Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber arkadaşlar bir Suriyeli olacağım.
Yanındayız her daim. Biliriz kim dost kim fedai.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar Suriye kurtuldu arkadaşlar. Ne müjde insanlara, insanlar.
Dedeleri tarih yazan torunlar tarih okumakla yetinmez. Tarih yazar. Burası Afyon.
Umarım bütün savaş altında olan tüm ülkeler kurtulur arkadaşlar. Ben o ya da bu şeyli değilim arkadaşlar. Ben insancıl tarafından bakıyorum. Kimse savaşa maruz kalmasın. Kimse vatanından olmasın. Bu gerçekten zor. Sonuçta biz de şu anda evimizde oturuyoruz. Bir kendimizi savunacak herhangi bir aracımız yok arkadaşlar. Şu an bir Allah korusun bir savaş olsa neyle savunacağız kendimizi? Gerçekten söyler misiniz? Oturduğumuz yerden konuşma kolay arkadaşlar. Çoğu arkadaşımıza da böyle geliyor. Çoğu arkadaşımız oturduğu yerden konuşuyor. Ama savaşın içinde olanlar kadar hiç kimse anlayamaz. Aslında bir troll olacak, bir sosyal deney de olacak aynı zamanda. Lan ne oluyor? Oo! Suriye kurtulunca savaş uçakları uçuyor diye aynı onun gibi oldu lan. Lan var ya. <laughs> Lan düştü. <laughs> Yanlışlıkla. İptal iptal yedi yüz yetmiş yedi orası iptal kanka. O zaman tüm dünyadaki bakın hiçbir ırkı, dini, dili, hiçbir dini ayırmadan tüm dünyadaki barış isteyen insanlar için dağları delelim mi? Onlarla beraber hepimiz dağları deleceğiz. Ben inanıyorum. Barış olsun bu dünyada. iki bin yirmi beşte dileğim bu arkadaşlar. Tamamen barış olsun. Kötü insanlar bir plan yapıyorsa Allah onların kendine döndersin ve asla asla iyi insanlara denk gelmesin arkadaşlar. Uçuyorlar, kaçıyorlar, bir şeyler yapıyorlar serverda. Dağları deldik tek başımıza, çölleri aştık bir tek barış sevenlerle, kötüleri yendik. Birlik olup yanlış anlamayın ama kötüler kazanıyor gibi gözükür. Ama eninde sonunda iyi olan kazanır. Ve onları kimse yıkamaz lan.
Bütün dünya buna inansa,
Hadi lan oradan. Hadi lan oradan. Gıcık oldum şu anda. Evet, server'a karışıyorum. Bakalım insanların tepkisi nasıl olacak. Evet arkadaşlar, saçımı bu yaptım. Normal insanların arasına gireceğim ve selam diyeceğim. Ee, selam. Arkadaş olalım mı diyor o da. Abla benle de ol. Ark olalım mı? Abi niye atıyorsun beni? Ne yaptım? Ne oluyor lan? Aile R P yapalım mı? Evet yapalım. Ben isterim diyeyim arkadaşlar. Ben de katılabilir miyim diyor. Evet katılabilirsin tabii ki de. O ağzındaki ne Ela diyor. Ne kız bu gerçekten? Çikolata. Dubai çikolata. Çikolata yiyor kız. Sana ne? Allah Allah. Seni niye ilgilendirir? Niye karışıyorsun? Niye kendi kendine şekilleniyorsun burada? Yiyemez diyor.
Ben balım. Ben, ben, ben.
Evet sana ne kardeşim diyordu. Yasak ona. yüz elli beş kilo o. Sana ne?
Sana ne? La.
İnsanların görünüşü seni ne zamandan ilgilendiriyor? Gergedan kılıklı. Kardeşim. <laughs> Gergedan kılıklı kardeşim ne ya? <laughs> O Ç diyor. Tipe bak ya. Eğer tipini görmesem <laughs> gerçekten seni bir şeye koyacağım. <laughs> Ya ne diyorsun ya? Zargana diyor. Bak anneme söylerim seni. Aa pardon ablişim. Deme öyle, kalbim kırılıyor. Sen büyüdün mü? Sen küçük müsün? Agu agu agu. <laughs> Tipsiz diyor. Kız dayanışması. Kız dayanışması. Senden büyüğüm. yedi yaşındayım ben. Senden büyüğüm diyor. He ok ya. He ok tam tam tam. Tamam doktor ellemeyin dedi. Bu arada arkadaşlar ülkem kurtuldu. Türklere teşekkür ederim. Bir tane video var ya arkadaşlar. Şu.
Senin gökyüzünde benim yerim yok.
Surik diyor. Pardon. Malık. Hayırdır sen? Surik ne? Surik ne? yedi yaşındayım ben, tamam, benimle uğraşma diyor. yedi yaşındasın ama vicdansızlığın yetmiş sene yaşanda olmaz. Karı. Kardeşim sen karı falan diyorsun ya, sen bir Arabistan'a gönderelim biz bunu. Biptir git ülkenize diyor. Sana ne? Senin mi buranın hepsi? Hayırdır? Ülkemde savaş olmasa gelmezdim. Kesin abi ablasına yazdırıyor. Hem ne zaman istersem giderim. Hayırdır lan, siz kimsiniz lan?
<laughs> Savaşsaydın diyor. Hey, elimle mi savaşayım? Siz hapishane görüntülerini izlemediniz sanırım. O zaman sus o ç diyor. Sus lan vicdansız. Defol git. İnsanları ne anlayacaksın sen? Vicdanım var ama size yer yok. Suzili diyor. Canım benim senin gibilerin vicdanına ihtiyacım yok ki. Allah yeter. Arkadaşlar insanlar neyle savaşsın Allah aşkına? Eliyle mi savaşsın yani? Bomba atılırken siz elinizle savaşın, tamam mı yani gerçekten? Bakın ben de bu kadar insanı tamam ülkemizde he sürük diyor, ne lan diyor. Irk ayıranlar vahşidir benim gözümde. Hayırdır lan? Ne oluyor lan? Şimdi ben sizi nasıl sinir ediyorum ya? Afgan O Ç diyor. Gitmiyorum lan. Ben kalacağım. <laughs> En son ben gideceğim. <laughs> En son ben gideceğim. Var mı lan? <laughs> Uçurdular. Allah tarafından serverda bile belalarını buluyorlar arkadaşlar. <laughs> Gitmiyorum lan. <laughs> Beni alamadı lan. <laughs> Salak la, beni alamadı. <laughs> Bak bak benim için deniyor. <laughs> Hayırdır lan? Böyle ırkçıları hiç sevmiyorum ya. Pardon abi, pardon abi, seni yanlış kişi oldu. Sevolak mı diyor adam. Oğlum Suriyeli bu. Ben de Suriyeliyim diyor kız. Ne olmuş yani diyor. Ee ne olmuş? Ne olmuş? Söyle bakalım. Biptir git yani. Sana ne? Gitmiyorum lan. Gitmiyorum. Boşuna uğraş. Arkadaşlar şu ırkçılığa bakar mısınız? Var ya, rezilsiniz gerçekten yani. Size böyle yapsalar iyi mi lan? Hayırdır lan? Allah Allah. Atalarımıza örnek veriyorsunuz ama Çanakkale'deki atalarımızın yüreği hepinizde var mı bilmiyorum yani. Bak Suriyelilere saygım var ama ee lan bip diyor otizmli. Size kim bu hakkı veriyor lan? Arkadaşlar bana huzur vermiyorlar şu an. Şaka mı? O zaman başlasın trolümüz. Erkekler savaşır diyor. Neyle savaşacak? Akılsız ya. Akılsız gerçekten. Akıl, akıl büyük sermaye. Sende yok. Ya insanların başına birden bomba atılmış yani. Neyle savaşacak arkadaşlar? İyi misiniz? Benimle sev olur musun? Suriye olman fark etmez diyor. Sev olmuyorum. Arkadaş olabiliriz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim ama. Arkadaşlar o insanların hapishanedeki görüntülerini gördünüz mü? Gerçekten kim olursa olsun. Bakın sadece Suriyeli arkadaşlarımız değil. Din, dil, ırk ayıran insanlardan asla haz etmiyorum. Tamam arkadaş olalım. Sonra belki şansımız olur diyor. <laughs> Ya başlatma. Ben Suriye gitmek. <laughs> Sen nasıl Türkiye kalmak? <laughs> Esad kaçmak. <laughs> Suri diyor. Peki. Güya kendini Heyki sanıyorsun diyor. Ne oldu? Kendi karakterini gördün mü de kustun? He?
Bak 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 bak. Yazıklar olsun size. Böyle yapmaya hakkınız yok ya. Arkadaşlar bu yorumlar altında beni eleştirebilirsiniz. Ben de tabii ki bu kadar ülkemde fazla kişi istemem. Ama bu insanlar gelmiş mi gelmiş, kabul edilmiş mi edilmiş. Şimdi bir de yani bu şekilde yapmak benim bana saçma geliyor ya. Bak bak burada bir mal varmış. <laughs> Pardon kanka, sen değildin, şuydu. <laughs> Suriye gelirim ne olacak? Bir orada bir burada yaşarız. <laughs> Suriye'de düğünümüz olur. <laughs> Yaş kaç? <laughs> Kanka siz de gelin. on yedi diyor. Kanka siz de düğüne gelin. Oğlum bu nasıl Suriyeli diyor. Neyin varmış? <laughs> Neyin varmış? Akıcı konuşuyor sanki. on yedi yaşındaymış arkadaşlar. Akıcı konuşuyor sanki. Ee, ben burada doğdum, büyüdüm. Nasıl inandım lan ben buna diyor. Vay o <laughs> trollendiğini anladı. <laughs> Siyela diyor. Hadi bakayım trollendin. <laughs> Ama bir insan dışı varlık olduğun ortaya çıktı bu trollde. Ne oldu? Ne oldu lan? İnsan olmayı öğren aşkım. Allah Allah. Ay çok gerildim ya. Ne diyorsun ya diyor. Seni anneme derim bip diyor da.
O zaman sorumu şöyle düzelteyim. Ben geri zekalı mıyım?
Bak bak aman aman. Veletlerin <laughs> Max intikamı. <laughs> Lafı yedi yedi ya. Arkadaşlar bakın bu şu videoda beni yargılayan her insan bence insanlığını kaybetmiştir. Türk ileri. Türk vicdanıyla anılır arkadaşlar. Türk saygısıyla, sevgisiyle, din dil ırk ayırmadığında anılır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğin bir çuval etten mi ibaret? Dünyayı değiştireceğimize. Bak bak beni yine atıyor arkadaşlar. Bir dur bakalım. Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğin bir çuval etten mi ibaret? La biptir git diyor da arkadaşlar. Bu insanlıktan anlamaz ki. Senin tipine tüküreyim. Vicdan yoksunu. Al. Senin max intikamını alayım. Senin zeka seviyene göre. Ne dersin? <laughs> Yazık kendi gitti arkadaşlar. Kendi <laughs> beni almaya çalışıyor. <laughs> Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediği senin gibiler bir çuval etten ibaret aşkım. Bak seni gördün mü? Daha orada duruyor. <laughs> Arkadaşlar bunu alayım. Bu ırkçıyı alacağım ya. Pardon canım, seni almayacaktım. Pardon pardon. Sorry. Sorry canım. Şu ırkçıyı alacaktım. Böyle ırkçı... Pardon <laughs> sen de değil. Neymiş bu? Türkler ve Suriler Savaşı. Gelin lan Türkler. Ne fitne sokuyorsun lan? Server'da denk geldiğim şeye bak lan. Dur dur dur. Şu benim Türkiye, Türkiye sevgilimle. <laughs> Pardon, evleneceğim adamla. Dağıtın burayı. Ya bir git ya kardeşim, bir git ya. Allah'ım, Max intikamın ya. Senin beyin loblarına tüküreyim ben ya. Bak dur dur. Git lan. Dur, nereden çıkacak o? Gelin lan Türkler diyor. Hayırdır? Hayırdır? Niye insanların arasına düşmanlık sokuyorsunuz? Şu an arkadaşlar ben şey yapıyorum diye nasıl kuduruyorlar? Nasıl nasıl? on yaşındaki Efekan'ın Max intikamı. <laughs> Dağıtın lan burayı. Dağıtın lan. Savaş yok. Kardeşliğe savaş sığmaz lan burada. Hadi lan oradan. Hadi lan. Bir de savaş açıyorlarmış. Bak sen bak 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 bak. Dur şurada beni almaya çalışıyor arkadaşlar. Onu da ayarlayayım. Dağıtın lan. <laughs> Salak daha hala benimle uğraşıyor ya. Şuna bakar mısınız chat? Bu çadırları ne diyor? Kim kurdu diyor. Ben diyor. Türkler versus Suriyeliler savaşı yazmış bir de, terbiyesiz. Tamam sen dur şimdi. <laughs> Ben Suriyeliyim diye atıyor. Bak şurada geziyor. Al al, kafan yerde. Kafan yerde, gördün mü? Sana bastım. <laughs> Kafan yerde kardeşim. Bak takıldın kaldın, gördün mü? Gördün mü canım? Gördün. <laughs> Şurada kaldım arkadaşlar. Mal gibi kaldı ya. Ben kendimi atıyorum. <laughs> Efekan yapma oğlum. Mal mısın? <laughs> Mal mısın Efekan? <laughs> Efekan yapma. <laughs> Efekan bana değişik yerleri gösteriyorsun. Yazıklar olsun. Sen insan değilsin Efekan. Bunu da söyleyeyim sana. Efekan değil bu arada arkadaşlar da. Efekan oğlum yapma. Yazık gerçekten diyor. Aynen. Savaş olmayan bir ülkeyle savaş isteyen ahmak. Ay Max intikamım. <laughs> Kudurdular kudurdular. Irkçılar kudurdu arkadaşlar. Irkçılar. Irkçılar Türk milleti saygıdeğerdir. Sizin gibiler gibi değil. Irkçılar. Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğim bir çuval etten mi ibaret? Bugün Cumhuriyet Bayramı arkadaşlar. Herkes katılsın demiş. Katılırız. Ne mutlu Türk'üm diyene ama gerçek saygılı Türklere.
<laughs> Hayırdır lan? Gitmiyorum lan, kalacağım. <laughs> Gıcık ettiniz beni. Ay ne kadar dışlandım ya. Çok kötü hissettim şu an arkadaşlar ya. Kendimi gerçekten şu an bir Suriyelinin yerine koydum ve çok kötü. Hepsi böyle değil ama. Dua edin, serverda savunan arkadaşlarımız da var işte. Her yerde çöplerde olur böyle vicdansız çöpler. İnsanlıktan nasibini almamışlar. Serverda oyun oynamayı nereden bilsin kız? Nereden bilsin ay? Nereden nereden? <laughs> Ne oldu? Ne oldu ne oldu? Ne oldu? Ne oldu canım? Ne oldu canım? <laughs> Ben istersen beni alırsınız. Ben istemezsem beni alamazsınız. Bunu bilin. Hayatım bitti diyor. Bak şimdi bitti. Bak bitti. <laughs> Roblox bitmiş. <laughs> Ya kardeşim. Ay çok korktum. <laughs> Yine göklerdeyim yani. Benim kim olduğumu bilmiyorsun sen. Suriye kardeş, ayrım yapan bip yazmış çocuk. Helal lan. Helal lan. Tüm dünyadaki herkes kardeş olacak arkadaşlar. Bu kadar basit. Tüm ülkeler kardeş olsun. Ne olacak ya, Allah Allah. Benim hayatımı mı bitiriyordun? <laughs> Ubu bittin oğlum sen diyor. Ben kimim? <laughs> Ben kimim biliyor musun sen? <laughs> Hayatımı bitirecekmiş. Vay sen. Vay sen. <laughs> Aa, kıyamam. Hayatım bitmiş. Senin bu kafayla, bu kinle hayatın hiç başlamamış ki bitsin. Ben video çekiyordum diyor. <laughs> Seninkinden çok izleneceği kesin. Bu arada arkadaşlar içeriğimi aldı. <laughs> İçeriğimi aldı biraz önce. Bir ergen lafıyla ona uyanlar siz bipsiniz diyor arkadaşlar. Teşekkür ederim sana. Senin gibi insanlar iyi ki var. Senin gibi iyi insanlar iyi ki var dedim arkadaşlar. O arkadaşımız gerçekten baştan bu yana savundu bizi. Arkadaşlar yani kimsenin kimseye böyle davranmaya hakkı yok. Ayrıca Brookhaven'a sesli sohbet gelecekmiş arkadaşlar. Sesli sohbet gelince nasıl olacak siz de merak ediyorsunuz değil mi? Ben de merak ediyorum. Ve sesli sohbette <laughs> nasıl trollerimiz ya sosyal deneylerimiz olacak onları da ayrı merak ediyorum. Roblox kapandıktan sonra şu an beta sürümü olarak yükleneceğini söylüyor adminler. O yüzden Brookhaven'da en hızlı haberleri almak istiyorsanız Beyaz Oyun kanalına abone olun arkadaşlar. Öyle herkes adminlerle falan konuşamıyor yani. O yüzden buraya abone olmayı unutmayın. Ben de şaşırdım gerçekten. Irkçılığa bir son verelim bence. Bu ırkçılığın bir anlamı yok arkadaşlar. Değişik olacak ama ya. Sesli sohbet benim kafamı karıştırdı. Şimdi üst üste konuşurlarsa falan nasıl olacak bilmiyorum. Sizin yorumlarınıza Brookhaven'a sesli sohbet geliyormuş arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kapandıktan sonra Türkiye'de Roblox'ta birçok oyuna sesli sohbet özelliği gelmişti. Şimdi Brookhaven'a da geleceği söyleniyor ki beta sürümü yüklenecekmiş çok yakın zamanda. Ay çok heyecanlı olur yani.
Gerçekten çok heyecanlı olur. Oyundaki tek eksik zaten sesli sohbetti. O da oluşmuş olduktan sonra mis olacak ortalık diye düşünüyorum. E daha mı iyi olur, daha mı kötü olur bilmiyorum. Tam tam anlamıyla da sesli sohbet olmasın bence, değil mi arkadaşlar? Bilmiyorum. Herkes sesli sohbet edemesin. Mesela küfür edenler hemen ban falan yesin. O yüzden de sesli sohbette hani bir anlamı kalsın. R P yapmanın veya diğer şeylerin bir anlamı kalsın diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz sesli sohbet hakkında? Yorumlar yazın. Brookhaven'a sesli sohbet gelmesi istiyor musunuz? Gelmesi isteyenler şöyle bir like atsın koskocaman. Ve şunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Atatürk'ün sözüyle de bu videoya nokta koymak istiyorum arkadaşlar. Yurtta sulh, cihanda sulh. Bunun anlamını bilen zaten çoğu şeyi biliyordur arkadaşlar. Yani yurtta sulh, cihanda sulh ne demektir arkadaşlar? İlkesi ne demektir? Yurt içinde huzur ve sükunet ve güven içinde yaşamayı, diğer taraftan da milletler arası barış ve güvenliği hedeflemeyi. Anladınız mı? Yani kavgacı taraf olmamayı. En önemlisi budur arkadaşlar. Barışçıl olmak istiyorsanız bir taraf olmamalısınız. Her zaman tam ortada durmasınız. Hiç kimsenin tarafını tutmamalısınız arkadaşlar. Bir taraf tutan barışçıl birisi değildir. Bunu unutmayın. Bir kavganın savunucusu olursanız o kavganın tarafısınızdır. Ama ortada olup onu barıştıran olursanız işte o zaman barışçılsınızdır. Hepsi bu. Din, dil, ırk ayırmadan herkesi sevip sayalım arkadaşlar. İnsanları da anlamaya çalışalım. Görüşürüz yarın. Selametle kalın.